Evet arkadaşlar, şimdi sen nasıl Minecraft'ta Survivor modda uçma şeyi hilesini göstereceğim. İlk önce şu uygulamayı yüklememiz lazım. MCP Master diye şey işte size göstereyim arkadaşlar. Şuraya evet, bakın çıkıyor hemen. İşte şunu yükleyin arkadaşlar. İlk baştaki bir dakika arkadaşlar. Tamam. Bunu yükleyin. Ben yüklediğim için hemen açıyorum. Böyle bir şey çıkacak arkadaşlar karşınıza. Arkadaşlar şimdi <laughs> arkadaşlar ilk başta şöyle kuleye benzeyen bir şey var. Ondan tıklayın. Böyle bir şey çıkacak. Arkadaşlar şu işaret olmazsa olmaz. Arkadaşlar ben oyunu kazandığım için artık yani arkadaş yaptıktan sonra buradan çıkın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hala burada gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane Survivor açalım. Tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçamıyoruz. Gördüğünüz gibi uçamıyoruz arkadaşlar. Bak arkadaşlar şuradaki butona şey yapın arkadaşlar, tıklayın. Şurada FL'ye var arkadaşlar. Ona basın. Bakın arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi uçuyoruz arkadaşlar. Yere düşünce de canımız azalıyor. Ama arkadaşlar böyle yaparsanız bakın diğerlerini de size göstereyim. Bu şey herhalde arkadaşlar. Ben de onu bilmiyorum pek herhalde. Evet arkadaşlar bu da can azaltmama şeyi. Bakın arkadaşlar yüksekten düşüyorum ama yine de bir şey olmuyor bana. Bu şey sayesinde. Ben size bir şey daha göstereyim. Nerede? Buradan kreatif moda bile çevirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şu an kreatif moddayız gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bakın. Tekrar şuradan Survivor'a tıklayıp Allah ne oluyor? Bilmiyorum, pardon arkadaşlar bunlar açık. Bunları da levelinizi yapıyorsun gördüğünüz gibi. En fazla 2000 level oluyor. Bir de şunu açın, şunu açın. Şuradan bir tane şey çıkın arkadaşlar. Tam diamond adam bir tane diamond kılıç geliyor işte. Bir de şey buradan neredeydi onlar ya? Buradan bir hayvan seçin. Hı, tamam. En iyisi bana göre bu. Bir level olsun bana yeter. Evet ama arkadaşlar ilk önce açık bir yer bulalım. Çünkü koyduğumuz zaman neredeyse bir sürü geliyor. İki tane.
Şöyle bir yer bulalım. Neyse arkadaşlar şuraya. Neyse arkadaşlar. Şurayı yapalım. Açalım. At. Bir tane mi ya? Bu ne? Neyse arkadaşlar, bakın vurduğum zaman bir sürü et veriyor. Tabii şimdi vurmadım. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kadar sihirli. Arkadaşlar neredeyse bu kadar et veriyor arkadaşlar. Tabi burada yer olduğu için sıra fazla gösteremedim. Tekrar göstereyim. Ya arkadaşlar anladım sorun ya. Ben de veremiyorum. 64 tane vereyim. Yer yok. Onu yok. Çık çık çık. Arkadaşlar bir yerde bulamadık ya. Beklettiğim için pardon. Ne yapacağım? Nerede? Burada. Nerede? Oha, tamam. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar. Vurduğunuz zaman ışınlıyoruz herhalde. Bakın gördüğünüz gibi vurduğunuz zaman ışınlanıyorlar. Ben de bilmiyorum nereye. Bazılarına vurunca hemen bir yere ışınlanıyor. Ben de bilmiyorum. Ama bazılarına vurduğun zaman yanıyorlar. Etlerini veriyorlar. Evet. Bakın gördüğünüz gibi bu vurdu, başka bir yerde öldü. Bak bunu gördüğünüz gibi hep herkes başka yerde ölüyor. Bak bu da. Bunlar nereden doğuyorsa artık arkadaşlar. Bir dakika size bir şey daha göstereyim. Creeper. Ne oldu lan? Ama gördüğünüz gibi Creeper patlasa bile yani hiç ölmüyoruz. Bakın arkadaşlar. Ne oldu? Kendisine tırsın değil mi? Hadi kendinizi bir şeyde. Ne oldu? Tırstın değil mi? Evet arkadaşlar bakın etlere. Gördüğünüz gibi bir sürü et veriyor. Arkadaşlar bakın size başka şey göstereceğim. Nerede? Pardon, yanlışlıkla fotoğrafa girdim. Burada. Burada hep bunu merak etmiştim. Hep bunu merak ettim. Bunlar ne? Bunlar ne lan? Kaç kaç. Arkadaşlar orduya bakın ya.
Gelin lan. Bunlar neden yandı şimdi? Siz yanın siz de. Bunlar neden yanmadı lan? Arkadaşlar bunları da vurduğumuz zaman şu oluyor. Binlerce zombi eti veriyorlar. Arkadaşlar fena kasacak. Yani yapınca fena çok fena kasıyor arkadaşlar. Ne oldu? Ha, buna kendi kendine ölüyor zaten. Bir şey yapmama gerek yok. Tabii neden ben de bilmiyorum. Neyse yani size bunu diyeyim, çok güzel bir şey uygulama arkadaşlar. Her şeyi yapabiliyorsunuz. Şunları da aç. Ya da yok. Ne oldu be? Ne oldu arkadaşlar? Oyundan at. Arkadaşlar pardon, bazen böyle oyundan atıyor. Bu arada bu sadece blok linklerle alakalı bir şey. Yani blok linklerden yüklüyorsunuz uygulamayı. Ne oldu? Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar bu Hunger Games'te olmaz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani hiç denemeyin. Boş boşuna şey yapmayın arkadaşlar. Yani olmayacak. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atın ve abone olun arkadaşlar. Eğer bir şey olmazsa şey yapın. Bir şey olmazsa siz yorum atın, ben cevaplarım. Arkadaşlar son bir kez size bir şey göstereyim mi? Buraları ben yaptım desem inanır mısınız? Tabii inanmazsınız arkadaşlar. Siz yorum yazın arkadaşlar. Cevabı bekliyor olacağım arkadaşlar. Bir de siz böyle taş görmemişsinizdir. Ben yaptım. Hadi. Bakın burada chestler vardı. Ben kırdım. Yani her yere chest var. Arkadaşlar sihirli yumurta verdi nedense de. Buralarda odalar. Yerde de bir sistem var arkadaşlar. Bakın şurada kızıltaş meşaleleri, meşaleler, değişik taşlar falan var arkadaşlar. Eğer bunu ben yaptığım inanıyorsanız yorumlarda evet deyin. Ben yapmadıysam, yani yapmadım sanıyorsanız hayır deyin. Bu neden yanmıyor? Arkadaşlar İzlediğiniz için çok teşekkürler.